Ne kadar madaralarınız var hepsini yayınlayabilir.
Ay sizin daha çok anınız var.
Evet.
yirmi sene.
Yani yirmi senede neler vardır.
Dile kolay yani.
Vallahi çekilecekler.
Bence bu biraz sektörden sektör... Stop. <laughs>
Yani bu sektördeki mimarların
<laughs> Bir dakika. Burayı baştan alacağım. <laughs> Bu alarm ama buna yapacak bir şeyim yok.
Seda Sayan ya. Yok ona göre.
Bir şey sor, sen satış yaptın mı?
Tamam.
Evet.
Tamam, iyi, iyi çocuk. Bak sponsor çıktı. <laughs> Satış da yapmış. Çok güzel.
Ulu orta ben sana her şeyi konuşma diyorum. Burayı çekme, çekme.
Ay bir de evet dedi.
Ay çok iyi ya.
Kim dedi?
Kanıtları var.
Ben kimim ki? Konu neydi ya?
Programın peyzaj sektöründe nasıl etki edeceğini düşünüyorsun? Öv biraz bize.
Ben ilk kez <laughs> izleyeceğim. Ee, bu yüzden de utanıyorum şu an. <laughs> Düşünüyorum. <laughs> Yolunuz açık evrilme diye <laughs> doğru gider diye düşünüyorum.
Ben size bir katkı yapayım. Arkadaş utanmasın, size sponsor olsun.
Çok iyi. Her zaman böyle.
Teşekkürler katkılarınızdan dolayı. Teşekkür ederiz.
Bir anda utancı gitti, rengi düzeldi. <laughs> Buraları kesiyorsunuz değil mi Evrim Hanım?
Ne güzel ortaklığımız böyle.
Tehlikeli konulara giriyorsun, sponsor yaparlar seni.
Yanlış.
Ama tabii siz de ufak bir eleştiri yapabilir mi?
Tabii.
Biz mesela fidancılar olarak geldik, bize peyzaj soruları soruyorsunuz. Fidan soruları hazırlasaydınız.
Aslında şey varmış.
Çalışılmamıştır.
Evet, biraz sizi de eleştirelim.
Burayı keserim ben.
Güldü.
Bu soru çok büyük.
Okumaya üşendim.
Bu kadar şey kim okuyacak? Evet Tamer Bey, bu soru size bence. Taxus Fidancılık olarak peyzaj mimarlarıyla ilgili, yeni gelen gençlerle ilgili yok olmadı. Silelim burayı.
Toparlamadan önce son olarak söylemek istediğiniz bir, birkaç cümleniz varsa onları alayım.
Evrim Hanım'la çalışacak veya sohbet edecek insanlara bir tavsiyem var. Cümle içinde ama derse kaçın.
Ama derse kaçınlar.
Arkasından bir şey geliyor.
Ama diyorsa arkası çok kötüdür.
Hayır, mantığı olmayan bir şeyse ama diyorum yani.
Şimdi mesela ilk ama şöyle bir şey. Evrim'le biz beraber bahçe yaparken işte fidanlık. Şimdi peyzaj alanı çıkıyor. Diyor ki işte göknar lazım, kullanalım. Evrim diyorum göknar yok. Hani ladin diksek olur mu? Ama Bünyamin'cim diye başlar böyle cümle. Onu dikmeyecek ama yapmayacağı şey her şey amayla başlar. Ondan sonra bir de bir şeye kızdıysa böyle alt dudak biraz ileri çıkar. Ondan sonra ama Bünyamin ben böyle olacağını biliyorum dedi. O amalar böyle yıllar içinde ben de öyle oturdu. Ama diye başladı ama hiç de yanılmadım. Ama diye başlıyorsa mutlaka arkadan bomba geliyor. Kafasına yatmayan bir şey çevirmek için mutlaka ama kelimesini koyuyor, ondan sonra başlıyor.
Ama işte mantı.
Ama bak.
Örneğe gerek var mı? <laughs>
Çok iyi. <laughs> Evet. Evet, tebrik ediyorum. Evet, başka tavsiyeleriniz var mı?
Ve burayı keserler.
<laughs>
Burayı kesersiniz değil mi? Bir kapatır mısın öyle?
Aa, hiç şey çıkmadı aslında.
Elif bir kapatsana ya.
<laughs> Taxus, ulmus.
Kapattın değil mi?